Evet, bugün 12. sınıfın son ünitesi olan canlılık ya da canlılar ve çevre konusundan bahsedelim. Şimdi üzerinde yaşadığımız dünyanın yaklaşık olarak 4,5-5 milyar yıl önce oluştuğu düşünülüyor. Geçen bu süre içinde çevrede birçok değişim meydana gelmiş ve bu değişimler canlı türleri üzerinde de büyük değişimlere neden olmuştur. Şimdi milyonlarca yıl süren kıta kaymaları, kıtaların ekvatora ve kutuplara olan uzaklıklarını değiştirmiş. Güneş ışınlarının yeryüzüne dağılımını da değiştiğinden iklimsel koşullar da değişmiştir. Şimdi iklimsel koşulların değişmesinde diğer önemli etken volkanik patlamalar. Bu olaylar 200 milyon yıl önce var oldukları bilinen dinozorlar ve mamutlar gibi büyük vücutlu canlıların kitlesel olarak yok olmasına neden olmuştur. Şimdi bu değişimler zaman içinde atmosferdeki oksijen yoğunluğunda da değişim gerçekleştirmiş. Dünyanın fiziksel ve kimyasal olarak değişimi canlıların genetik değişimini de etkilemiştir. Günümüzde fosil yakıtların aşırı tüketimi ve çeşitli çevre kirleticileri atmosferdeki karbondioksit oranını arttırıyor ve küresel ısınmanın da artmasına neden oluyor. Değişen iklim koşulları canlı türlerini etkiliyor. İklim, sıcaklık ve beslenme gibi çevresel faktörler bir türün bireyleri arasında çeşitli farklılıkların ortaya çıkmasına neden olabiliyor. Şimdi bir popülasyonda bireylerin birçok özelliği farklı olabiliyor. Çevresel faktörler, eşeyli üreme veya mutasyonların bireyler arasında meydana getirdiği farklılıklara biz varyasyon diyoruz. Varyasyonlar kalıtsal olabileceği gibi kalıtsal olmayabilir. Çevresel faktörlerin etkisiyle genlerin işleyişinin değişmesi sonucu oluşan ve kalıtsal olmayan değişime modifikasyon olarak isimlendirebiliyoruz. Örnek verecek olursak Himalaya tavşanlarının kürk renklerinin sıcaklığa bağlı değişmesi, akşam sefası bitkisinin sıcaklık değişimlerinde farklı renkli çiçekler açması, kraliçe ve işçi arının beslenme farklılığına bağlı meydana gelmesi, bunlar modifikasyona örnek olarak verebiliriz. Aynı kalıtsal özelliklere sahip tek yumurta ikizleri çevresel faktörlerin, yani beslenme, işte sosyal çevre gibi bunların farklı olduğu ortamlarda büyütüldüğünde fiziksel yapıları ve davranışlarının da birbirinden farklı olduğu gözlemlenmiştir. Kalıtsal varyasyonlara mayoz, döllenme ve mutasyon gibi olaylar sebep olabilir. Göz rengi, saç şekli, rengi, kan grubu gibi özellikler genetik varyasyonlara örnek verilebilir.
Kalıtsal varyasyonlara yol açabilen mutasyon, çevresel etmenlerden dolayı genetik yapıda meydana gelen değişimler. Mutasyona sebep olan etmenlere mutajen diyoruz. Mutasyona uğrayan gene ise mutant gen diyoruz. Tabii mutasyon kalıtsal da olabilir. Yani aktarılabilir nesilden nesile, olmaya da bilir. Mutasyonların çoğu öldürücü ve zararlı. Canlıya olumlu veya olumsuz herhangi bir etkisi olmayan mutasyonlara nötr mutasyonlar diyoruz. Canlının yaşadığı ortama uyum yeteneğini arttıran mutasyonlara ise yararlı mutasyon adını veriyoruz. Şimdi mutasyonlar kalıtsal veya kalıtsal olmayan varyasyonlara sebep olabilir. Kalıtsal varyasyonlar zamanla doğal seçilime olanak sağlayarak yeni adaptasyonların ortaya çıkmasının temelini oluşturabilir. Şimdi mutasyonlar canlının fenotipi üzerinde etkili ya da etkisiz olabilir. Eşeyli üreyen canlılarda mutasyon oluştuğunda eşey hücrelerinde, yani sperm yumurta hücresinde ya da eşey ana hücrelerinde ise kalıtsal olarak yavruya geçme ihtimali var. Böylece genetik çeşitlilik artabiliyor. Ama mutasyon vücut hücrelerinde oluşmuşsa sadece canlının kendisinde kalır. Ama eşeysiz üreyen canlılara baktığımız zaman vücut hücrelerinde gerçekleşen mutasyonlar eşeysiz üreyen canlılarda yavru bireylere direkt olarak aktarılabilir. DNA'daki baz dizilimini değiştirerek mutasyona neden olan etmenler, yani mutajenler arasında genellikle kimyasal maddeler, işte radyasyon, pH değişimleri ya da bazı ilaçlar, katkı maddeleri, saç boyaları, işte ani sıcaklık değişimleri, hava kirliliği, bakteri, virüsler, bunlar mutasyona sebep olan mutajenler olarak sayabiliriz. Mutasyonları da iki şekilde inceliyoruz genel olarak. Bir kromozom mutasyonları, bir de gen yani nokta mutasyonları vardır. Kromozom mutasyonları kromozomların yapısında ve sayısında olan değişikliklere deniyor. Kromozomlarda ayrılmama olayı da bir tür kromozom sayısı mutasyonudur. Şimdi kromozomda çok fazla genin değişmesine etki ettiği için kromozom mutasyonları en tehlikeli mutasyonlardır. Gen mutasyonları, şimdi genin tanımını hatırlayalım. En az 1000-1500 nükleotitten oluşmuş ve protein sentezi için şifre veren DNA bölümlerine biz gen diyoruz. DNA'da bir ya da birkaç nükleotitin eksilmesi, eklenmesi ya da sırasının değişmesi genetik bilgiyi değiştiriyor. Ve bunu da biz gen mutasyonu olarak ya da nokta mutasyonu olarak tanımlayabiliyoruz. Bu değişim DNA'nın bir nükleotit ipliği üzerinde olursa önemsiz ama DNA'nın iki ipliğinde de nükleotitler karşılıklı olarak kopmuşsa hata onarılamaz ve genetik bilgi değişebilir. Bu şekilde de bazı kalıtsal hastalıklar meydana gelebilir. Mesela orak hücreli anemi dediğimiz hastalık bu tarz bir mutasyona örnektir.
Şimdi üreme hızları ve mutasyonlara bakalım. Bunlar arasında nasıl bir bağlantı var? Üreme hızları yüksek olduğu zaman mutasyonların etkileri en kolay mikroorganizmalarda incelenebiliyor. Bakteriler, küf mantarları, sirke sinekleri ve bitkiler mutasyonların tespiti için değişik yöntemler kullanarak incelenen canlılara örnektir. İnsanları deneylerde kullanmak tabii ki biyoetik açıdan uygun değil. O yüzden insanlardaki mutasyonların tespit edilmesi yalnızca soy ağaçlarını incelemekle mümkün. Soy ağaçlarında mutasyonun çekinik, baskın, otozomal ya da eşeye mi bağlı olup olmadığı saptanabilir. Virüsler mikroorganizmalara göre kalıtsal varyasyonlara daha fazla maruz kalır. Genellikle kalıtsal yapıda fenotipi de etkileyen mutasyonlar sonucunda ortaya çıkabilir. Virüslerin hızlı mutasyona uğramaları virüslerle mücadeleyi bu anlamda zorlaştırmakta. Bu mutasyonlar sebebiyle virüsler ilaçlara karşı direnç geliştirebilirler. Şimdi hastalık yapan virüsleri uzun süre ilaçlarla etkisiz hale getirmek bu nedenle zor olabiliyor. Popülasyondaki bireyler arasında kalıtsal varyasyonlar var. Değişen çevre şartlarında belirli kalıtsal özelliklere sahip olan bireylerin bu özelliklerinden dolayı diğer bireylere göre yaşama ve üreme olasılıkları daha yüksek olması durumu doğal seçilim olarak adlandırıyoruz. Doğal seçilim yoluyla meydana gelen değişim süreci adaptasyonu oluşturuyor. Canlıların üremesini, yaşama şansının artmasını ve ortama uyumunu sağlayan kalıtsal özelliklerin tümü de adaptasyon olarak tanımlanıyor. Adaptasyon yapısal, korunma, taklit etme ve davranışsal olabiliyor diyebiliriz. Çevre şartları da yine bireylerin belirli kalıtsal özellikler taşıyanların ön plana çıkarabiliyor. Örneğin yaprak ayası küçük, kütikulası kalın ve su depolayabilme özelliği olan bir bitki kurak ortamda uyum sağlayabilir ve üreyebilir. Bu özelliklere sahip değilse kurak ortama uyum sağlamayarak yok olabilir. Ortam rengine uyum sağlayan canlılar avcılar için fark edilmeleri zor olduğu için hayatta kalma şansları yüksek. Çevre şartları hayvanlarda besin bulma şansını azaltabilir. Bu durumla karşılaşan bazı hayvanlarda işte göç etme davranışı ya da kış uykusuna yatma davranışı görülebilir diyebiliriz. Kaktüslerin gövdelerinde su depolaması, develerin hörgüçlerinde yağ depolaması, bukalemunların bulunduğu ortama renk değiştirerek uyum sağlaması adaptasyonlara örnektir ve adaptasyonlar tamamen kalıtsaldır. Bir türün bütün bireylerinde aynı şekilde görülür.
Şimdi kalıtsal varyasyonlara bağlı olarak gerçekleşebilen doğal seçilim ve adaptasyonlara şöyle bir baktığımız zaman mesela bakteriyel hastalıklarla mücadelede antibiyotik kullanıyoruz. Yanlış antibiyotik seçimi ya da antibiyotik dozunun düşük olması, kullanım süresine uyulmaması ve çok sık kullanılması bakterilerin antibiyotiğe direncini arttırır. Bakterilerin antibiyotiklere direnç kazanması doğal seçilimle gerçekleşiyor. Bakterilerin bilimsel çalışmalara baktığımızda bakterilerin bu ilaçlara karşı direnç kazanabileceği ve antibiyotiklerin enfeksiyon hastalıklarının tedavisinde etkisini kaybedebileceğini göstermiştir. Antibiyotiğe dirençli olan hayatta kalan bakteriler ilgili genleri konjugasyon ile diğer bakterilere aktarabiliyor ve böylece diğer bakteriler de antibiyotiğe direnç kazanabiliyor. Bu nedenle antibiyotik kullanan kişilerin kurallara mutlaka dikkat etmesi gerekiyor. Dirençli popülasyonlar tabii insanların daha sık aralıklarla ve daha çok miktarda ilaçlama yapmasına yol açıyor. Bu durumda tabii ekstradan bir de çevre kirliliğini de arttırmış oluyoruz. Şimdi tarım ve hayvancılıkta doğal seçilimden bahsettik. Biraz yapay seçilimden bahsedelim. Yapay seçilim uygulamaları ne demek? Ondan bahsedelim. İnsanlar tarafından bir türün değişik özelliklerini taşıyan tiplerinin elde edilmesi için yapılan seçmeli üretime yapay seçilim denir. Şimdi yapay seçilim tür içi çeşitliliği azaltır. Mesela eski, eski dönemlere baktığımız zaman işte bitki ve hayvanlarda yapay seçilim yapmışlar. Tarım ve hayvancılıkta ıslah çalışmalarının temelinde genellikle yapay seçilim uygulamaları var. İstenilen özelliklere sahip organizma önce belirleniyor, daha sonra bu özellikleri taşıyan bireyler kendi aralarında çiftleştirilerek istenilen özellikler yeni nesillere aktarılabiliyor. Günümüzde genetik mühendisliğinin gelişmesiyle farklı türdeki bitkiler arasında gen aktarımı söz konusu. Yani bu uzun yönteme artık gerek kalmadığını söyleyebiliriz. İnsanlar tarafından seçilmiş ve yetiştirilmiş bitki ve hayvan türleri kültür türleri olarak adlandırılıyor. İstenen genler kültür türlerine aktarılarak daha kısa bir sürede bu yapay seçilim gerçekleşebiliyor. Örnek verelim yapay seçilime. Mesela buğday başağı ve mısırdaki tohum sayısının arttırılması, işte menengiç bitkisinden Antep fıstığı üretilmesi, besin değeri yüksek et ve süt verimine sahip olan hayvanların oluşturulması, işte dünyaca ünlü İngiliz yarış atlarının Arap atlarının en hızlı ve güçlü olanlarının çiftleştirilmesiyle üretilmesi gibi örnekler verebiliriz yapay seçilime.
Şimdi son olarak biyolojik ıslah tanımından bahsedelim. Biyolojik ıslah, canlıları iyileştirme ve daha iyi duruma getirme işlemleri. Ülkemizdeki kızılçam ormanlarının ıslahı ile odun ihtiyacının karşılanması hedeflenmekte. Aynı şekilde meraların ıslah edilmesi, büyükbaş ve küçükbaş hayvancılığın devamı açısından büyük önem taşımaktadır. Evet, canlılar ve çevre ilişkisinden bahsettik bu podcastimizde. Önümüzdeki podcastlerde artık 11. sınıf sistemler konusuyla devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.